Herkese selam arkadaşlar. Sizler biz okumuzuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar artık elma fabrikası, altın fabrikası, zümrüt fabrikası, kömür fabrikası, demir fabrikası, demir kapı fabrikası ve restoran fabrikası yaptık arkadaşlar. Onu artık 6. bölümüne başladık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar artık hemen videomuza geçelim. Ama kanalıma ondan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Ve artık hemen videomuza geçelim. Ve bay bay. Neyse ben de biraz dışarı çıkayım. Ay. Of ya, suyu ne yaptıysam artık. Aklıma artık hiçbir şey gelmiyor. Aslında suya başka bir şeyler de yaptıracaktım normalde. Evet. İyi fikir. Şu başka bir şey yaptırabilirim. Ama ne yaptırsam bilmiyorum. Ya da suya mı yaptırsam ya suya? Evet olabilir. İşte tam suyu yaptırabilirim aslında ya. İyi fikir. Oraya başka bir şey yaptıracağım. Bir düşünmem lazım. Düşün fakir düşün. Of ya aklıma da hiçbir şey gelmiyor ki. Neyse yarın yaptırırım. Şu an aklıma hiçbir şey bile gelmiyor. Ne yaptırsam, ne yaptırsam diye düşünüyorum ama aklıma hiçbir şey bile gelmiyor. <clears throat> Neyse artık evime gideyim. Of ya akşam olmaya başladı. Neyse artık uyusam iyi olur. İşte odamda tam şurada. İşte burası da benim tam balkonum. Burası da benim odam. Biraz uyuyayım.
Ve sabah olduktan sonra.
Nam. Sabah olmuş. Neyse ondan önce elimi yüzümü yıkayayım. Koş fakir. Koş, bugün başka bir şey yaptıracaktım. Dün aklıma hiçbir şey gelmediği için dün bir şey yaptıramadım. Ama bugün yaptıracağım. Evet. Ama elimi yüzümü yıkayayım. Tamam yıkadım. Ay. Ne karanlıkmış bu ya. Evet çok güzelim. Artık dışarı çıkabilirim. Aslında şu elmas fabrikasının yanına başka bir şey yaptıracaktım. Evet. Oraya başka bir şey yaptıracağım. Ya da kendi evimin önüne başka bir şey yaptırayım. Daha iyi fikir. Oraya ne yaptırsam? Düşün fakir düşün. Evet aklıma çok iyi fikir geldi. İyisi buraya eczane yapayım. Şuraya ya da başka bir yerle ise hastane yapayım. İyi fikir. İşte öyle söyleyeceğim. Hadi işte aç şu telefonu.
Ne oldu Fakir Bey? Gene bir şey mi oldu?
Evet. Sana ne yaptırmanı istiyorum biliyor musun? Eczane ve hastane.
Fakir Bey işte ben hastaneden yapmaktan birazcık zorlanıyorum. Bu yüzden hastane yapamam ama eczane yapabilirim.
Tamam. O zaman bari eczane yap. Tamam görüşürüz.
Görüşürüz Fakir Bey.
Bay bay. Neyse ben artık eve gideyim biraz oturayım.
Hı. Neyse. Bakalım nereye eczane yapmış. Bu eczaneyi nereden yapmış acaba ya? He? İşte orada. Benim tam evimin karşısına yapmış. Vay canına. Bakın güzel miymiş? Aa, daha hiç kimse sıcaklar bile yok ki. Allah da bomboş. Sadece eczane yapmış ama eczaneciyi çağırmamış. Bir de içine şeyler de koymamış ya. Baksana bomboş sandıklar. Neyse. Onu da bir kaç hafta içerisinde hallederiz işte. Hani artık onu ben bile bilemem. <clears throat> Neyse. Artık eve döneyim. Baksana eczane çok güzel oldu ya. Size de harika değil mi arkadaşlar? Neyse ben artık hemen evime gideyim. Of ya biraz oturayım. Hadi yemeğimi yiyeyim. Nem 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 nem. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, artık hemen videomuzun sonuna geldik. Ve kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın. Ama ondan önce tabii ki de hemen kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Ve artık kendinize çok iyi bakın. Ve hoşçakalın ve bay bay.